Merhabalar, otel arıza kayıt formlarını nasıl takip edebiliriz? Bunun için öncelikli olarak klavyemizden F on tuşu veya DİA logosu üzerine tıklayıp arama alanımıza geldiğimizde öncelikli olarak arama alanımıza yazacağımız arıza bakım ile arıza bakım kodları listesini çalıştırırız. Liste ekranımıza geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi sistemin parametre ekranında tanımlamış olduğu otomatik arıza ve bakım kodları karşımıza gelecektir. İşletmemize ait artık kullandığımız arıza veya bakım kodları varsa buradan F dört ekle denilerek yeni kod tanımlamaları yapılabilmektedir. Daha sonrasında ise arama alanımıza gelip buradan konaklama listemizdeki konaklayan misafirlerimiz için ilgili liste ekranında misafir kartı üzerindeyken F dokuz işlemler menüsü altında bulunan arıza formu aç şeklindeki işlemi seçip karşımıza misafir kartı için yapılacak arıza bakım formu tanımlama ekranı gelecektir. Buradan bir fiş numarası belirleyip yapılacak arıza bakım tarihi ve önemliyse saati, yapılacak bildirim ile ilgili bildirim kişisi, durum kombosu alanına baktığımızda buradaki ilk açılış bekliyor durumunda olarak açılır ve yapılacak diğer işlemlerde çözüldü veya çözülemiyor şeklinde ilerleme kaydedilebilmektedir. Daha sonrasında yapacağımız arıza bakım formuna ait bir aciliyet söz konusu ise ilgili alan seçilir ve yapılacak arıza bakım formunun renklendirilmesi sağlanılabilmektedir. Seçmiş olduğumuz misafir kartına göre oda numarası default olarak gelmekte. Arızanın olduğu ilgili bölge bu alandan yazılabilmektedir. Arıza türü kombosunu seçmiş olduğumuzda ise kodlar listesinde tanımlamış olduğumuz listeye göre karşımıza combo alanı açılacak. Buradan seçeceğimiz örneğin kapı açılmıyor seçeneğinde bir tür belirleyip yapılacak arıza türüne ait bir not, örneğin şeklinde bir not ve daha sonrasında yapılan işlemlerde gireceğimiz yapılan işlemler alanına da ilgili not girilebilmektedir. F iki kaydet dememiz durumunda ilgili oda arızalı olarak işaretlensin mi sorusuna evet dememiz durumunda iki yüz on nolu odaya artık bir arıza bakım formu oluşturacak ve görsel oda listesini görüntülediğimizde yeni bir sekme açıp oda listemizi çalıştırdığımızda iki yüz on numaralı odanın görmüş olduğunuz gibi arıza durumunda olduğu belirlenmektedir. Buradan ilgili oda seçiminin yapılmış olması durumunda F on iki tuşu altında bulunan oda arıza kayıtlarını seçmiş olmamız durumunda karşımıza odaya ait arıza bakım formu gelecek. Buradan F beş değiştir diyerek durumunu çözüldü durumuna veya çözülemiyor durumuna getirerek yapılan işlemimize ait ilgili notu bura, bu alana yazıp Daha sonrasında yapılan çözüm tarihini ve saatini çözen personeli ilgili alanlara doldurduktan sonra F iki kaydet diyerek artık arıza bakım formunun bekliyor durumundan değil de çözüldü durumuna aktarıldığını görmekteyiz. Aynı zamanda tüm arıza formlarımızı arıza bakım formları listemizden takip edebilir, ilgili arızalara ait durumlarını çözüldü, çözülemiyor ve bekliyor şeklinde yapılacak tüm arıza kayıt formlarını bu ekrandan da ulaşabilmekteyiz. Tekrardan F üç vazgeç diyerek oda listemize geldiğimizde buradaki filtreleme alanlarımızdan Housekeeper durumunu arızalı seçmemiz durumunda karşımıza arızalı odaları getirecek. Tekrardan tüm odalara gelmemiz durumunda ve konaklama listesinden oluşturmuş olduğumuz arıza kayıt formları ile buradan oluşturduğumuz arıza kayıt formları arasındaki tek fark, buradan toplu olarak oda seçimini kontrol tuşu ile yapabilmekte ve F iki olarak işaretle komutu altında bulunan arızalı seçeneğini seçip odalara arıza bakım formu açılsın mı sorusuna evet dememiz durumunda karşımıza arıza bakım türünü getirecek. Seçmiş olduğumuz bakım ile ve not girerek ilgili odalara arıza bakımlarının toplu olarak atandığını görebilmekteyiz. Daha sonrasında ilgili odalarımızı aynı şekilde seçip arızaların giderilmesi durumunda kontrolü hazır seçeneğiyle odalarımızın artık kontrolü hazır durumuna getirerek diğer işlemlerimizi tamamlamaya devam edebilmekteyiz.